Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Garena'nın yeni verdiği kodları paylaşacağım arkadaşlar. Bir de yani bilmeyen, kodları nereye yazacağını bilmeyenler için de bir açıklama yapmış olacağım. Videoyu daha fazla uzatmadan istiyorsanız direkt kodlara bakalım. Ondan sonra nasıl yapacağınızı size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik sitemize. Free Fire Reward yazıyoruz. Oradan hesabınız neye bağlıysa seçiyorsunuz. Sonra da kodu buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodu girdik. Kanka orayı kes. Kodu girdik. İşte bakın burada tebrikler yazıyor. İngilizce tebrikler. Şimdi bakalım gidip oyuna girelim bakalım gelmiş mi diye. Evet arkadaşlar, kodları sitemize girdik. Size gösterdiğim şekilde girdik. Bakalım gelmiş mi hediyelerimiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelmiş. Talep basıyorum. Geldi arkadaşlar. Talep ettim, aldım. Siz de alabilirsiniz. Yani bugün geldi. Yani bu bir saat önce geldi. Kodlar ne zaman biter bilmiyorum ama bence birkaç gün sürer. Yani videoyu hemen çektim. Yani onun için bu videoyu izleyen herkes yani alabilir bence. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olursanız mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.